Evet, artık son modelimize geldik. Dolayısıyla bu bölümde son modelimizin de detaylandırma işlemlerini tamamlayarak eğitimimizi sonlandıracağız. Sahnemizde gördüğünüz üzere sizler için hazırladığım şapka tasarımları mevcut. Dolayısıyla bu eğitimde bu şapkaların nasıl yapılacağını göreceğiz. Yine şurada referans şapkam mevcut. Bu şapkayı eğitimin ilk bölümlerinde tasarlamıştık hatırlarsanız. Dolayısıyla burada onu kullanacağım. Artık dilerseniz ilk şapkadan tasarlamaya başlayalım. İlk şapkam gayet basit bir forma sahip. Görmüş olduğunuz gibi yanlardan ve tepeden içe doğru bastırılmış. Şimdi bu etkiyi ona nasıl kazandırabiliriz, buna bakalım. Ancak öncelikle F4 ile edge'lerimizi görelim. Şimdi burada iki şapka mevcut. Yani şu şapka ve bu şapka. Ancak ikisi arasında görmüş olduğunuz gibi poligon farkı var. Şimdi bu şapkanın poligon sayısının yüksek olmasıyla şapkanın formu arasında bir bağ var. Nedir bu bağ? Ben bu şapkaya bu formu kazandırabilmek için öncelikle bu şapkanın ilk hali şu şapkaydı. Dolayısıyla edge sayısı azdı. Ben ne yaptım? Poligon sayısı azdı. Poligon sayısını artırdım. Daha sonra ona bu şekli kazandırdım. Burada tabii ki sculpt işlemi uyguladık. Sculpt nedir, hemen onu hatırlayalım. Biliyorsunuz Pixologic firmasının ZBrush ya da Autodesk'in Mudbox'ı artık günümüzde çok popüler olmaya başladı. Bu programlar nedir? Birer sculpt programlarıdır. Amaçları nedir? Mesh'lerin, yani biz burada model diyoruz. Orada mesh denir modeli. Mesh'lerin yüzeylerini oymak, ne bileyim kabartmak, yontmak gibi işlemleri uygularlar o programlar. Dolayısıyla orada şöyle bir kural vardır. Bir mesh'in yüzeyinde düzgün ve sağlıklı bir yontma işleminin yapılabilmesi için öncelikle mesh'in yeterli düzeyde neye ihtiyacı var? Poligona. Orada tabii ki programlar milyon poligonlarla çalışır. Ancak biz 3ds Max, Maya ya da benzeri programlarda yani 100, 200 bin ya da 600 bin gibi poligon sayılarıyla çalışabiliyoruz. Onun daha yükseğindeki poligon sayılarıyla bu programlar çalışmazlar. Dolayısıyla onu Sculpt programları gerçekleştiriyor. Şimdi oradaki mantık burada da geçerli. Buradaki şapkamın poligon sayısı bu yüzden fazla. Çünkü burada da bir sculpt işlemi var. Yani nedir bu sculpt işlemi? Ben ne yapmışım? Bu yüzeyleri içe doğru itmişim. Bu yüzden poligon sayısı fazla. Peki bu işlemi hangi araç ile yaptık? 3ds Max'e sonradan eklenen ve sculpt işlemlerine yarayan Graphite Modeling Tool üzerindeki Freeform sekmesi altında yer alan Shift aracıyla yaptık. Zaten buradaki araçların çoğu aslında Sculpt işlemlerinde kullandığımız araçlardır o programlarda. Burada da 3ds Max Autodesk ne yaptı? Entegre etti aynı araçları.
Shift aracını Videmy'nin 3ds Max 2015 giriş eğitiminde nasıl kullanıldığını aslında az çok biliyoruz. Ancak burada tekrar hatırlayacağız. Fakat ondan önce bir nesneye sculpt işleminin uygulanabilmesi için ya da şuradaki freeform araçlarının 3ds Max içerisinde düzgün çalışabilmesi için neler gereklidir? Öncelikle bunu bilelim. İlk kural, nesnemizin öncelikle Editable Poly'e convertlenmiş olması gerekiyor. Yani şu nesnem convertli değil, görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla freeform sekmesi kapandı. Ancak bu nesneye tıkladığımda freeform nesnesindeki bütün araçların aktif olduğunu görüyorum. Çünkü bu nesne Edit Poly'e convertlenmiş. İkinci kural nedir? Nesnenin yeterli düzeyde poligona sahip olması gerekiyor, buradaki araçların düzgün çalışabilmesi için. Ben bunu şu an convert etsem dahi Edit Poly'e Shift aracı üzerinde düzgün çalışmayacak. Neden? Çünkü yeterli düzeyde poligona sahip değil. Ancak bu nesnem yeterli düzeyde poligona sahip olduğu için Shift aracım bu nesne üzerinde düzgün bir şekilde çalışacak. Tamam. Bunun bilgiyi de paylaştıktan sonra artık öncelikle Shift aracının nasıl kullanıldığını tekrar hatırlayalım. Nesnemi seçtim. Modify sekmesine geçtim ve Shift aracım aktif oldu. Daha doğrusu Freeform araçlarım aktif oldu. Shift aracına tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Shift aracının dışında siyah bir halka var. Bu halka brush, yani fırçayı temsil eder. Bir de içerisinde küçük bir nokta var. O da fırçanın sertlik değerini kontrol eder. Fırçayı nasıl büyütüp küçültüyorduk? Klavyeden kontrol tuşuna basıp mouse'un sol tuşuna basıp mouse'umu ileri geri yaparak fırçamı, brush'ımı büyütebilirim. Strength, yani içerideki fall off değerini nasıl kontrol ediyoruz? Klavyedeki shift tuşuna basıp mouse'umun sol tuşunu basılı tutarak mouse'umu ileri geri yaparak içerideki strength, yani fırçamın basınç değerini artırıp azaltabiliyordum. Bu da tamam. Artık isterseniz işleme başlayalım. Öncelikle nesnemin ne olması gerekiyordu? Convertlenmiş olması gerekiyordu. Nesneyi convertlerken Isoline Display seçeneğinin devre dışı olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Yani benim şu an zaten devre dışıydı ancak size göstermek için gösteriyorum. Nesnem seçili, Turbo Smooth ekle ancak Isoline Display'i kaldırıyorum. Daha sonra nesneme ne ekleyeceğim? Şimdi bu nesnenin yeterli düzeyde neye ihtiyacı var? Poligona. Bunu nasıl verebilirim nesneye? Turbo Smooth modifierini ekleyerek. Ancak buradaki şey eksik. Poligon sayım yeterli değil. Ne yapmam gerekiyor? Iteration değerini 2 yapıyorum. Hala yeterli değil. Aslında klavyedeki 7 tuşuna basarsak poligon sayımızı görebiliriz buradan. 643.472 poligon var şu an üzerinde. Iteration değerini 3 yaptığımda 671.888 poligon olduğunu artık görüyorum. Şu düzey bana kafi. Dolayısıyla nesnem bu şekildeyken sağ tuş yapıp Convert to kısmından Poly'e convert ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi direkt Shift aracım açıldı.
F4 ile edge'lerimizi gizleyebiliriz. Şimdi F görüntüsüne geçiyorum. Nesneme tıklıyorum ve artık Shift aracını kullanmaya başlayabilirim. Shift aracına tıkladım. Nesnemin üzerine geldim. Şimdi nesnemin iki tarafında da aynı işlemin uygulanması için ne olması lazım? Bir simetri işlemi olması lazım. Ben Shift aracında bu özelliği nasıl kazandırıyorum Shift aracına? Buradaki Mirror seçeneğini aktif ederek. Dolayısıyla ben şuraya dokunduğumda aynı işlem şapkamın sağ tarafında da gerçekleşecek. Evet. Şimdi öncelikle brush değerimi biraz artırıp fall off değerimi de biraz düşürebilirim. Daha sonra şuraya gelip sol tuşumu basılı tutarak çok az, abartmayacak derecede içe doğru bastırıyorum. Belki brush'ımı biraz daha küçültebilirim şu anlamda. Şöyle bir şey yeterli benim için. Şimdi brush'ımı biraz büyütüyorum. Şuradan tutup kaldırıyorum. Fırçamın kuvvetini düşürüyorum, strength değerini. Fırçamı büyütüyorum. Şöyle yanlara doğru açıp havaya doğru kaldırabilirim. Biraz da yanlara doğru yine ne yapabilirim aslında? İtebilirim şu kısımları. Dikkat ederseniz mirror'ım açık olduğu için işlemler iki tarafa da uygulanıyor. Son olarak sağ tuş yapıp işlemden çıkıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir etki vermişiz. Buradaki biraz daha sertmiş aslında. Bizimki biraz daha yumuşak olmuş. Sıkıntı değil. Shift aracını alıp biraz daha içe doğru itebiliriz bu kısımları. Evet. Şimdi bir kez de tepesi için işlem yapacağız. Çünkü bunun tepesi şeymiş, içe doğru bastırılmış. F'e geçiyorum. Shift aracını alıyorum. Buraları fırçamı büyütüyorum. Şu uçları biraz ne yapıyorum? Dışa doğru çekiyorum. Mesh'e zarar vermeden yapacağım bunu. Çünkü hala yeterli düzeyde mesh'e sahip değil bu. Ancak mesh'ime zarar vermeden, yani modelime zarar vermeden bu işlemi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Şimdi tepe noktasına geldim. Yukarıdan içe doğru fırçamı biraz küçültebilirim bu anlamda şu noktada. Biraz bastırıyorum. Biraz daha küçülteceğim. Çok içe girsin istemiyorum. Evet, şu kadar benim için yeterli. Şimdi P'ye basıp çıkıyorum. Evet, böylece tepe kısmını da halletmiş oldum.
Ancak burada benim istemediğim durumlar var. Yani şu köşeler çok yuvarlak gelmiş. Ben buraları ne yapmak istiyorum? Biraz düzeltmek istiyorum. Bu durumda ne yapacağım? Yine burada push pull aracım mevcut. Push pull aracı neydi? Aslında 3ds Max'te çok önceden beri var olan bir araçtı. Amacı neydi? İşte biz push pull ile yüzeyleri kabartırdık, işte deforme ederdik, çukur alanlar oluştururduk vesaire. Burada da push pull'umuz freeform altına koyulmuş, çok da güzel olmuş. Çünkü elimizin altında olduğu için daha çok kullanma imkanı buluyoruz. Şimdi push pull aracına tıklıyorum. Dikkat ederseniz tıklar tıklamaz burada size, strength ve offset değerlerim aktif oldu. Şimdi sol tuş ile şu edge'leri kapatalım öncelikle. Nasıl yapacağız bunu? Buradaki kontrol araçları üzerinde sağ tuş yapıyorum. Mouse'umun sağ tuşuna tıklıyorum ve Visual Style altından Display Selected with Edged Face seçeneğini kaldırıp OK diyorum. Artık yüzeyleri görebiliyorum. Şimdi burada push pull aracımı aldım. Sol tuş ile direkt tıklayınca ne yapıyor? Sculpt, yani dışa doğru itiyor. Ancak ben klavyeden kontrol tuşuna basarsam ne yapacak? Relax uygulayacak. Yani bir yumuşatma uygulayacak. Alt tuşuna basarsam aynı şekilde çukurluk oluşturacak. Ancak şurada Relax Soften seçeneği mevcut. Relax ile ne yapacağım ben? Kenarları yumuşatacağım. Dolayısıyla buradan Relax'e tıklıyorum. Strength değerimi ne yapıyorum? Düşürüyorum. Bayağı bir düşüreceğim. Çünkü çok baskı yapsın istemiyorum. Örneğin 140 olsun. Kenarlara görmüş olduğunuz gibi dokunuyorum sadece. Şu şekilde. Bir de şu tepe noktasında hafif dokunacağım. Belki şuralarda da biraz yumuşatma yapabiliriz. Tekrar F'e geçiyorum. Shift aracını alıyorum. Şu kısımlara biraz müdahale edeceğim. Düzelteceğim şöyle. Evet, böylece işlemi tamamlamış oldum. Demek ki şapkalarımıza bu çukurluk etkisini buradaki Shift aracıyla verebilirmişiz. Yeterli düzeyde neye ihtiyacı vardı tabii ki? Poligona. Bunu da Turbo Smooth ekleyip, modifier olarak Turbo Smooth ekleyip iteration değerini artırarak ve Isoline Display seçeneğini de mutlaka eğer seçiliyse kaldırarak bu işlemleri uygulayabiliyormuşuz. Daha sonra buradaki Relax Soften aracı ile ne yapıyormuşuz? Varsa çok sert çıkışlar, girişler, buraları yumuşatabiliyormuşuz. Tekrar açalım. Buradaki araç üzerinde sağ tuş yapıyorum ve buradan Display Visual Style altından Display Selected with Edged Face seçeneğini aktif ediyorum. Böylece ilk şapkamı tamamlamış oldum. Dolayısıyla T tuşuna basıp seçiyorum, her zamanki gibi kenara atıyorum. Devam edelim.
Şimdi sırada şu şapkam var. Bu şapka iki parçadan oluşmuş görmüş olduğunuz gibi. Bir tane kenarında, bir tane de burada bir fileli bir şapka. Hemen onun nasıl yapılacağına bakalım. Yine shift basılı. Sürükleyip şuraya bırakıyorum kopya olarak. Şimdi bunun öncelikle ne yapacağım? Isolate and Displace seçeneğini ne yapıyorum? Kaldırıyorum. Buradaki iteration değerim çok fazla. Bunu 1 yapıyorum. Şu şekilde. Şu parçayı koparacağım ben bundan. Dolayısıyla ne yapabilirim şu anlamda? Turbo Smooth ve Shell'i kapatıyorum. Edit Poly'e geçiyorum. Polygon'a geçiyorum. Şöyle bir pencere seçimiyle amacım şuradaki yüzeyleri almak. Ancak bunu daha basit bir şekilde seçebilmek için şöyle bir pencere seçimiyle şuraya kadar seçiyorum. Kontrol alt tuşun basılı şuraya atıyorum. Dışarı atıyorum. Daha sonra Modeling tabına geçiyorum sekmesine. Şuradan ring komutunu veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ring komutunu verince hepsini seçmiş oldum. Daha sonra detach ve isim veriyorum. Yan diyelim örneğin. OK diyorum. Şimdi artık şapkama geçebilirim. Şapkamı seçtim. Shell'imi açıyorum. Turbo Smooth'umu açıyorum. Aslında shell'i açmayalım. Çünkü burada edge'leri kullanacağım. Shell'i silelim delete kısmından. Sildim. Şimdi sadece Turbo Smooth'uma geçiyorum. Daha sonra bunu ne yapabilirim? Sağ tuş yapıp Convert kısmından Poly'e convertliyorum. OK. Şöyle Isolate Selection ile izolasyon moda soktum. Şu tepeye müdahale edeceğim. T'ye bastım. Buraya yaklaştım. Vertex moda geçtim. Ya da şöyle yapalım. Polygon'a geçtim. Alt seçim seviyesinden. Şuradan bir yüzey seçtim. Modify Selection Similar komutunu verip hepsini seçtim. Kontrol basılı. Mouse'umun sol tuşuyla Vertex moda geçtim. Weld yanındaki Setting tuşuna bastım. Ve buradaki vertexler ortada birleşene kadar değeri artırdım ve onayladım. Evet, bu işlemim bitti. Şimdi P'ye basıp perspektife geçiyorum. Artık Edge moda geçtim. Şuradan bir edge seçtim. Burada ne yapacağız? O file etkisini yaratacağız. Dolayısıyla Ctrl A ile bütün edge'leri seçelim. Öyle uğraşmayalım. Daha sonra Subdivision, Tessellate yanındaki tırnağa tıklıyorum. Tessellate Setting komutu veriyorum. Ve tür olarak Face'i seçiyorum. Onaylıyorum. Daha sonra Ctrl Backspace ile diğerlerini siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir parça yaratmış olduk. Şimdi Polygon'a geçiyorum. Ctrl A ile bütün yüzeyleri seçiyorum. Bu biraz daha farklı olsun. Oradakini düz yapmışım. Bu da farklı bir tipte olsun. Daha güzel olsun. Bununki çapraz olsun birbirine. Şimdi Ctrl A ile bütün poly yüzeylerini seçtim. Daha sonra ne yapacağım? Buradan Inset yanındaki Setting tuşuna basıyorum.
Buradan tür olarak by polygon'u seçiyorum ve alt tuşun basılı buradaki değerleri ne yapıyorum? Şöyle azaltıyorum. Belki şu kadardır. Ancak şuraya dikkat edelim. Bakın burada yüzeyler bozulmuş. Dolayısıyla ne yapıyorum? Oraları da kurtaracak kadar yüzeyleri küçültüyorum. Son olarak eğer hiçbir sıkıntı yoksa sağda solda onaylıyorum ve delete ile siliyorum. Böylece bu file nesnesinde ortaya çıkartmış olduk. Şimdi son olarak buna ne uygulayacağım? Modify Fillets T'ye basıyorum. Turbo Smooth ve iteration değerini 2 yapıyorum. İzolasyon moddan çıkarıyorum. Şu parçayı seçiyorum. Önce şunu seçiyorum. Turbo Smooth'unu tutup diğer parçanın üzerine bırakıyorum ve böylece bu file şapkamı da tamamlamış oluyorum. Tasarımı bundan biraz farklı oldu. Bunun şeyi daha fazla filesi. Ancak bunun file sayısının fazla olması nedendir? Burada biz face diyerek çapraz yüzeyler üzerinde gerçekleştirdik bu işlemi. Burada ise yüzey sayımız daha fazlaymış. O yüzden fileler, yuvarlaklar daha küçük olmuş. Fark etmez, mantık aynı. Orada Turbo Smooth'un iteration değerini 2 yapıp bu işlemi yaparsanız dolayısıyla fileler bununki gibi küçük olur. Evet, bu işlemi de böyle tamamladık. Dolayısıyla T'ye basıp top'a geçelim. Bunları da seçip kenara koyalım. Devam edelim. Şimdiki şapkamız bu bölümün son şapkasıdır. Kendisi şu şapka. Yani burada sadece şu parçamız mevcut. Şimdi onu nasıl yapabiliriz? Buna bakalım. Bunun için öncelikle şapkamdan ne alacağım? Form alacağım. Ancak öncelikle şunu Shift basılı sahneme sürükleyip bırakıyorum. OK diyorum. Şimdi Isoline Display ya da Turbo Smooth'u kapatıyorum. Shell'i de kapatıyorum. Edit Poly'e geçiyorum. Edge moda geçiyorum. Şuradan bir edge seçip ring komutunu buradan da verebilirim. Şuradan da verebilirim. Ring komutunu veriyorum. Connect yanındaki setting tuşuna basıyorum. Ve burada o parçayı yerleştireceğim bir alan belirliyorum. Yani şu nereye gelmiş? Şuraya gelmiş. Dolayısıyla bunun için de öyle bir yer seçeceğim. O parça nereye gelsin? Bu referans çizgim tabii benim. Referans edge'im. Şurada dursun. Okey. Onaylıyorum. Edge kısmına gelip Create Shape from Selection komutu veriyorum. Buna halka 2 diyelim. Smooth Shape Type'dan Smooth seçeneğim seçili. Okey. Şimdi artık çıkıyorum Edge moddan.
O parçamı seçiyorum. Daha sonra Isolate butonuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu halkayı referans olarak kullanacağım. Bunun için F tuşuna basıp front görünümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle bu halkanın neyini bulacağım? Boyunu bulacağım. Ondan sonra aynı uzunlukta bir ne yaratacağım? Line yaratacağım. Bunu nasıl yapacağım? Onu görelim. Şimdi halkamı seçtim. Halkamın uzunluğunu nasıl görebilirim? Şuradan Utilities çekici tıklayalım. Buradan Measure'a tıklayalım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi length, yani shape altında length yazıyor. Length karşısında 475,916 değerim mevcut. Bu halkanın uzunluğunu ifade eder. Dolayısıyla ben aynı uzunlukta bir line yaratacağım. Line'ı yaratıp bunun etrafına sardığımda kısa ya da uzun olmasın diye aynı uzunlukta yaratacağım. Dolayısıyla şimdi 475,916 değerini aldım. Create Shape Line. Line'ı nasıl yaratacağım? Keyboard entry ile. Öncelikle Z0'da add point ile bir nokta bırakıyorum. Şimdi Y'ye 419,716 idi galiba. Çok önemli değil. Değeri yazıyorum ve add point diyorum. İkinci noktamı da yarattım. Sağ tuş yapıp işlemden çıkıyorum. P'ye bastığımda line'ımı yaratmış olduğumu görüyorum. Şimdi şu line'ı seçiyorum. Measure çekişten Measure'a geliyorum. Utilities'dan Measure 475 916. Line'ımı seçiyorum. 419 716 çok önemli değil. Görmüş olduğunuz gibi aynı ölçüyü yakalamış olduk. Ben ölçüyü yanlış girmişim sadece. Okey. Şimdi line'ımı da yarattığıma göre izolasyon moddan çıkarsam aslında orada kaç tane varmış? Seçiyorum. Isolate komutunu veriyorum. 3 tane var. İç içe girmiş. Tamam. Ben de 3 tane yapacağım line. Tekrar line'ımı seçiyorum. T'ye basıp tab'a geçiyorum. İzolasyon moda sokuyorum. Modify, Rendering, Enable in Renderer, Enable in Viewport. Değerimi 3 yapıyorum şöyle. Thickness değerimi. Enter. Side değerim 12. Tamam. Hemen üzerindeyken sağ tuş Convert kısmından Editable Poly'e convert ediyorum. Edge moda geçiyorum. Şu edge'i ve Ctrl basılı bu edge'i seçip sol tuşla. Daha sonra Ctrl Backspace tuşlarına basarak siliyorum. Hemen buradayken Poly moda geçtim. Yüzeyi şu tepe kısmını seçtim. Ctrl basılı Edge moda geçtim. Chamfer'ın yanındaki Setting tuşuna bastım.
Sağ tuş ile sıfırladım değerimi. Alt tuşun basılı, hassas ayar için alt tuşuna basılı tutuyorum ve amount değerimi artırıyorum. Buraya bir segment daha ekleyip iki segment yapıyorum. Onaylıyorum. Poly moda geçtim. Tepem seçili. Şuradan collapse komutunu veriyorum. Şimdi aşağıya da işlemi uygulayacağım. Ancak oraya yetişemem. Ne yapabilirim mantıken? Vertex moda geçip şu alttaki vertexleri seçip Z tuşuna basarsam direkt oraya yaklaşmış olurum. Hemen poly moda geçtim. Yüzeyi seçtim. Kontrol basılı Edge moda geçtim. Chamfer yanındaki setting tuşuna bastım. Aynı ayarları uyguluyorum. Onaylıyorum. Poly moda geçiyorum. Yüzeyim seçili. Collapse komutunu veriyorum. Bu işlemim de tamam. Şimdi F'e bastım. Edge moda geçtim. Şu pencere seçimiyle bütün edge'leri seçiyorum. Connect yanındaki setting tuşuna basıyorum. Buraya örneğin 45 ya da 44 değeri girip onaylıyorum işlemi. Edge moddan çıkıp T'ye basıp top'a geçiyorum. Z'ye basıp zoom yapıyorum. Shift basılı bir tane alıp bakın X, Y, X'in ortak eksenini kullanıyorum. Dolayısıyla her yönü serbest olarak hareket ettirebiliyorum. X'inin şuradan bir parça aldım, yanına koydum. Okey. Bir kez daha shift basılı sol tuşum ile sürükledim. Şuraya bıraktım. Okey. Şimdi nesnemi seçtim. Buradan modify sekmesine geçtim. Attach komutu veriyorum. Şuna dokunuyorum. Şuna dokunuyorum. Bunları birbirine attachliyorum. Şimdi son olarak pivot noktasını ayarlayacağım. F'e geçtim. F'ye basıp buradan hiyerarşi sekmesine geldim. Affect pivot only. Center to object komutunu verdikten sonra Y ekseninde bunu aşağıya doğru götürüyorum şuraya kadar. Okey. Çıkıyorum işlemden, modify'ye geçiyorum. Modify list T'ye basıp T ve W'ye basıp twist uyguluyorum. P'ye basıp perspektife geçiyorum. Angle değerimi Y'de ne yapıyorum? Artırıyorum. Şu kadar örneğin artırdım. Şimdi sağ tuş convert kısmından poly'e convert ediyorum. İzolasyon moddan çıkıyorum. Şimdi şuradaki line'ı seçtim ve buradaki yeni yarattığım shape'i seçtim. İzolasyon moda soktum. Şimdi line'ımı yeni yarattığım shape'i seçtim. Modify list, buradan P'ye basıp Path Deform'u buluyorum. Path Deform burada. Pick Path komutunu veriyorum ve ona line'ı gösteriyorum. Ve Move Path diyorum. Eksen olarak Y'yi seçiyorum. Böylece bunu bu path'e oturtmuş oluyorum. Buradaki mantığı anladınız mı? Ben şapkanın o kısmından bir şey aldım.
Kesit aldım, parça aldım ki ben bunu birazdan sileceğim şu line'ı, ancak bunu koyduğumda tak diye oraya oturacak. Çünkü ben aynı mantık oradaki kesiti kullanıyorum şu an. Dolayısıyla şapkanın formuna bu nesnenin uymaması imkansız. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada Path Deform'un bazı ayarları var. Buradaki percent değerim bu parçayı kısıtladığım shape üzerinde hareket ettirmem için kullanılıyor. Buradaki stretch değerim, görmüş olduğunuz gibi bu tam yetişmemiş. Çünkü değerimizi yanlışlıkla az yazdık. Ancak ben stretch kısmındaki değer ile bunu yaklaştırabiliyorum buraya. Dibine getirdim. Rotation ile döndürebilirim. Ancak twist ile bunu biraz daha rotate edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Düğümü çözülüyor. Şöyle de düğümü artıyor. Şimdi bu işlemim de tamam. Bunu Path Deform'dan kurtarmak için ne yapıyorum? Sağ tuş yapıyorum. Convert kısmından poly'e convert ediyorum. Olmuyor. Ne yapabilirim? Tabii ki Path Deform var. Sağ tuş yapıyorum. Collapse to komutunu veriyorum ve yes komutunu veriyorum. Artık convert etmiş olduk poly'e. Line'ım hala içeride. Shaded'dan wireframe'e geçersem line'ımı görürüm burada. Dolayısıyla bakın orada şu mavi line seçtim. Delete ile sildim. Tekrar wireframe'den Shaded'a geçiyorum. Bu çok sert tabii ki. Ne yapacağız? Buna use NURMS diyebiliriz şuradan. Ya da direkt Turbo Smooth'ta ekleyebiliriz. T'ye basıp Turbo Smooth ekliyorum. İzolasyon moddan çıkıyorum. Şapkamı seçip shell'ini açıyorum. Turbo Smooth'unu açıyorum. Şu parçamı seçiyorum. Iteration değerini 2 yapabilirim. Görmüş olduğunuz gibi parçayı şapkanın üzerine tak diye oturtmuşuz. İsterseniz burada tabi şunu rotate edebilirsiniz artık. Çünkü Path Deform'dan kurtardık. Ancak yine ne yapabilirsiniz? Çok ince geldiyse şayet Shift basılı şu ekseni de kaldırıp üstüne koyabilirsiniz. Rotate edebilirsiniz. Aynı yüzeyler birbirine denk gelmesini istiyorsanız şu şekilde. Daha sonra ikisini seçiyorum. Material Editor'e gidiyorum. Şu materyale çift tıklayıp üzerine gönderiyorum. Materyalimi kontrol ettiğimde aslında sizin bildiğiniz materyal. Şöyle kenara çekip bakalım. Artıya tıklayıp genişletiyorum. Diffuse kanalına, bu tabi standart bir materyal. Şuradan standart bir materyal sürükleyip sahneye bırakmışız. Daha sonra bunun diffuse kanalına şuradan bir noise sürükleyip noise'i diffuse kanalına bağlamışız. Siliyorum. Noise'ime çift tıklıyorum. Size değerini 0,2 yapmışım. Color 1 değerini 1103, Color 2 değerini 3806 yapmışım. Materyalime çift tıklıyorum. Yine buradaki renkleri de zaten sağ tuş yapıp diffuse'a örneğin copy deyip gidip buraya buradaki noise'e çift tıklayıp Color 2'ye sağ tuş paste yapabilirsiniz. Böylece aynı renkleri orada da yakalamış olursunuz. Evet. Üzerine de gönderdikten sonra artık bu tasarımı da tamamladığımı görüyorum. Ne yapıyorum hemen? Seçiyorum.
T'ye bastım. İkisini seçtim. Artık bunu da koyarak işlemi tamamlıyorum. Evet, bu bölümde yapacağımız tasarım 3 taneydi. Artık diğer bölümde kalan parçalarımızı modellemeye devam edeceğiz.